Başlat, başlat.
Legend for Game'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Kanalımızı daha yeni açtım. Arkadaşımla ortak açtım kanalımı. Hatta yanımda arkadaşım. Tolga kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bugün oyundan ziyade bir kanalda aynen sohbet olacak.
Sohbet olacak. Sohbet olacak.
Kanalda ne yapacağımızı konuşacağız. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki Tolga niye yok diyeceksiniz videoda. Arkadaşlar çünkü ben single player oynuyorum. Daha Minecraft server kurmadım. O yüzden şimdi böyle oynuyorum. Ama Tolga işte konuşacak buradan bize. Değil mi Tolga?
Zaten çoğunlukla Minecraft online oynuyoruz biz.
Aynen, Minecraft Online'da gelecek.
Agario da gelecek. Agario da gelecek.
Tabii aynen. Kanka biz ne yapacağız şeylerde? Birazcık sohbet edelim.
Neylerde?
Kanalımızda neler yapacağız?
Full Luke'den ben Agario bağımlısıyım.
Aynen.
Ben bayağı bir Agario oynuyorum. Bir de First Blood'ı bilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız biliyordur.
<clears throat> Aynen, onu ikimiz online oynayacağız.
Yani çoğu biliyordur. Evet, ben First Blood'da 26 level'ım. Bir level başlamışım. Arkadaş fazla, yani benden baya baya sonra oynadığı için fazla o da iyi değil ama hiç değilse de sizlerle videoda gelişir.
Aynen.
Bu da tabii sizin için daha güzel olur.
Kanka ben bu arada öleceğim ha. Yemeğim sıfır şu anda.
Yani
Ha, bir tane tavuk buldum.
iyi o.
Onu yiyeyim.
Çiğ tavuk ye. Kızartma.
Aynen, şimdi onu öldüreceğim. Geber geber geber. İşte arkadaşlar böyle bir sürü şeyler oynayacağız.
Arkadaşlar mesela ben şu an kanalımızın arka planı için
Profil resmi düzenliyor. Daha bugün açtık zaten arkadaşlar. Daha 2 dakika falan oldu açalı daha.
az önce, yani o kadar da değil lan.
Olmadı mı o kadar?
En az 15 dakika olmuştur.
Ha, aynen. Bir 15 dakika falan oldu. Ben profil resmini falan düzenledim arkadaşlar.
Ben de gözükmedi profil resmi. Yani neden gözükmediğini anlayamadım. Eğer siz biliyorsunuz yorumları yazarsanız çok sevinirim.
Kanka bilgisayarı kapatıp açtık.
Bir dakika.
Kanka bilgisayarı kapatıp açtıktan sonra düzeliyor. Bende de öyle bir sıkıntı olmuştu. Kapatıp açtım, düzeldi.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ben de öyle bir şey yaparım ben. Eğer olmazsa ben sizden cevaplarını bekliyorum neden olmadığını.
Aynen.
Çok sevinirim yani. Bu özellikle daha güzel video çekmiş oluruz.
Aynen öyle. Arkadaşlar Minecraft
Ben Umut'la, yani şu an sizle konuşan Umut'la sadece online videolarda olabileceğim.
aynen ama single player'lerde de böyle olacak.
Yani single player'larda benim eğer uygun bir zamanda olursa <clears throat> sohbet gibi ben de olarak yani siz oynarsınız oyununuzu, ben de konuşabilirim işte. Az da olsa sohbet olur, güzel olur.
Aynen.
Arkadaşlar bugün fazla bir şey yapmayacağız işte, böyle sohbet edeceğiz. Tolga kanka, bir sürü oyun gelecek arkadaşlar.
Hı.
Şey gelecek mesela, Spin Tires gelecek. Airport Simulator 2015 gelecek. Sonra arkadaşlar harita tanıtacağım ben size.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Harita tanıtacağım.
Benim internetim biraz sınırlı arkadaşlar. Eğer mesela bu video çekme programı benim istediğim özelliklere uygunsa benden single player oyunlar gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Bunu da duyurmuş olayım arkadaşlar. Ama benden de şey gelmesi için bana göre olması lazım. Arkadaşımızın şu an kullandığı program. Eğer benim istediğim özelliklere uygunsa ben de size single player oyunlar atabilirim. Bende de bayağı bir oyun var. Hiç az da olsa sizi de eğlendirmiş olabilirim. Ayrıca da bir şey daha ekleyeceğim. Sizin de bildiğiniz muhteşem Bandicam hariç onun demosunu kötü, ben berbat yani 10 dakika çekiyorsun 1 GB oluyor.
Arkadaşlar ben Action'la çekiyorum bu arada. Fraps'le çekecektim ama Fraps'in yeni sürümünde 30 saniye sonra kesti. Ben denedim. Ama Fraps'in de eski sürümü full çekiyor ama arkadaşlar onu da bulamadım. Onun da linkini atarsanız oradan da çekebilirim eski sürümü.
Bir de arkadaşlar yeni ve çok güzel bir tane mesela ben şimdi özellik sayacağım. Varsa linkini atın. Mesela hani reklam yapacağım ama şimdi yapayım mı kanka?
Bilmem ya. Ne reklam yapacaksın?
Bir tane kanalın özelliğini söyleyeceğim de reklam olur mu? Söyleyeyim mi?
Bilmem işte söyle ne olacak.
Mesela Leaf Gaming Bandicam kullanıyor. Ama Bandicam'ın paralısını kullanıyor herhalde. Ben para ödemek istemiyorum arkadaşlar oyunlara.
Arkadaşlar ama ilerleyen zamanlarda belki de alabiliriz Bandicam.
Yani, evet mesela ne diyecektim? Ha şey. Leaf Gaming'in çektiği videolar
Kanka sesin gitti.
700
Kanka sesin gitti.
yani videoları 300 MB. Evet. Geliyor mu?
Yok, kötü geliyor.
Geliyor mu?
Kötü geliyor.
Umut. Tamam. Dur bakayım. Geliyor mu?
Kötü geliyor biraz.
Ya, tamam, yani, tamam idare et kanka bu seferlik.
Tamam.
Arkadaşlar mesela özelliği şu olmalı. Mesela 10 dakika 30 dakika çekeceksin en az 300 MB olmalı. Yani 30 mega yani öyle bir şey olmalı. Mesela Bandicam'da 10 dakika çekiyorum 1 GB oluyor. Ben bundan şikayetçiyim açıkçası. Yani 10 dakika video çektim. Hatta 2 dakika video çektim. Adam bana diyor ki bu 1 GB diyor. Yani bu benim sinirlerimi bozmuştu. Yani böyle mesela şöyle bir şey olmalı lazım. Üstte böyle bir reklam gibi Bandicam'daki demosu gibi Bandicam yazmamalı.
Mesela 30 dakika çektiğim videolar 3 MB civarında olmalı. Bir de 720p'den kolayca çekebilmek özelliğinde olmalıyım. Eğer Activision bu özelliğe sahipse benden de video gelebilir. Ama siz böyle
Arkadaşlar ben bunu çektiğim
sözümü bitireyim. Eğer siz böyle bu özellikle başka bir tane video çekme programı biliyorsanız onları lütfen atınız. Teşekkürler. Sözü sana bırakıyorum.
Arkadaşlar benim kullandığım program Activion. Onu da size link yorum kısmında link atacağım.
Tamam. Bu kadar.
Kanka dilersen videoyu sonlandıralım.
Ya ben ne yapıyorum ya? Mal gibi ne yaptım ben buraya?
Kanka.
Efendim kanka.
Kanka dilersen videoyu sonlandıralım.
Bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika. Geldim kanka.
Kanka dilersen videoyu sonlandıralım.
Evet, bunun arkasından %100 ama %100 ihtimalle benle birlikte arkadaşlar Agario oynayacağız.
Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.